Baseus Q Pow yirmi bin mAh yirmi iki buçuk watt taşınabilir powerbank şarj cihazı incelememize hoş geldiniz. Cihaz kutusunun ön yüzü, yan yüzünde yirmi iki buçuk watt'a kadar hızlı şarj desteğinin, iki giriş üç çıkış bağlantısının aynı anda birden çok cihazı şarj edebildiğini görüyoruz. Kutunun arka yüzünde ise cihazın ağırlık, ölçü gibi genel özelliklerini görüyoruz. Ağız taraflarının ise emniyet bandı ile bantlandığını görüyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Kutudan bir Type-C kablosu çıkıyor. Ana cihazımızı çıkarıyoruz. Yapısı pütürsüz. Cihazın bağlantı noktalarını görüyoruz. Turuncu bağlantı noktalarından cihazlarımızı şarj edebiliyoruz. Soldaki iPhone bağlantı noktası, ortadaki Type-C, sağdaki de U S B bağlantı noktası. iPhone ve Type-C bağlantı noktalarından cihazı şarj edebilirken, turuncu bağlantı noktalarından da başka cihazları şarj edebiliyoruz. Cihazın çevresini görelim. Açma kapama düğmemiz yirmi bin miliamper. Bu yüzde de iPhone'a özel kulplu şarj kablosunun olduğunu görüyoruz. Şarj etmek için ucu böyle çekiyoruz. İşimiz bittiğinde de kulptan geriye çekip yerine oturtturuyoruz. Ürün şık, toplu diyebilirim. Cihazımızı açalım. yetmiş beş şarjla bizlere geliyor. Cihazın kutusunun üzerinde de belirtildiği gibi ürünün en ölçüsü, uzunluk ölçüsü ve kalınlık ölçüsü. Ürünün şarj süresi takribi üç buçuk saat. Ürünü şarj ederken ya da başka bir cihazı şarj ederken görüntülükteki doksan dokuz sayısının yanındaki kırmızı simge hızlı şarj simgesidir. Bu belirdiğinde cihazınız hızlı şarj oluyor demektir. Yine Baseus Bipow ve MagSafe kablosuz mıknatıslı taşınabilir şarj cihazlarının incelemelerini sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.